Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Bakalım ilk top kimin olacak? İyi bir vuruş gelmedi. Kafasıyla vurdu. İyi kurtardı. Dans eden yok böyle bir gol. Ceza sahasına doğru ve top ağlarda. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Rakibinin altında durum iki bir. Fileleri havalandırdı. Topu kafasında sektiriyor. Yerden gol arıyor. Meşin yuvarlağı, çekişme had safhada. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Yerden gol peşinde. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Top geçir tam doksana taktı. İyi vurdu. Gol, gol, top filelerde. Süper kurtarış. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak. Maçı yarıladık. Oradan golü var. Bakalım mükemmel bir gol. Alta doğru vurdu. Mücadele mükemmel bir çekişmeyle devam ediyor. Top ağlarla buluştu. O çift gol. İkinci bir oyuncusu daha var artık. Klon geldi. İşler karıştı. Maçın son otuz saniyesi. Acaba oyuncular son gol gol gol. Ters yön özel gücü gol gol gol. Güçlü rakibine boyun eğdi ve maçtan kaçtı. Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Kafa Topu ikide zorlu mücadele başladı. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Ceza sahasına doğru. O nasıl bir şut? Sürekli doksanı top ağlarda ve gol. Kalesini gole kapadı. Rakibinin altından gol peşinde. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Süper bir gol. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek. Skor üç üç. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Ceza sahasına doğru. Top yerinde durmuyor. Gol geldi. Gol geldi. Yerden sert vuruş. Ve gol! Havadan vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Güzel bir kafa vuruşu. İki tarafta sağda gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Artık kalan son kırk beş saniye. Ağları deldi. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Yerden gol arıyor. İki oyuncunun da zamanlaması harika. Çivi gibi çaktı.
Ayağının içiyle vurdu. Top kendi ağlarında. Topu doksana astı. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Oradan golü var. Topu gol! Topu direğin dibine doğru gönderiyor. O nasıl bir şut? Yerden bir şut, top ağlarla buluştu. Kafa vuruşu geldi. Ağları deldi. Havadan vuruş. İnanılmaz bir gol. Nefis. Kafasıyla vurdu. Golü üstten arıyor. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Maç... Allah'ım gol! Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Şansını yok böyle bir gol. Son saniyeler. Gol, gol, gol. Bu direğe yürek. Hakem son düdüğü çaldı. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi. Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. İlk gol geldi. Oradan golü var. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Örümcek ağlarını temizledi. Kafayla şut çıkardı. Direkten sektirdi. Havadan vurdu. Fileleri havalandırdı. Rakibini şaşırtmak için kafa vurdu ve gol. Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir. Fark hala kapanı. Süper bir gol. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Yok böyle bir gol. Yerden sert vuruş. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Üstten gol peşi. Ağları deldi. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Topu kendi direğine çarptırıyor. Süper bir gol. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Fileleri havalandırdı. Golü üstten arıyor. Top ağlarda ve gol. Sürekli doksanı gör ve top ağlarda. Güzel şut. Direkten sektirdi. Süper bir gol. Maçta son düzlüğe girildi. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Allah ne verdiyse sana. Yok böyle bir gol.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Şansını üst taraf... Gol! Top ağlarla buluştu sayın. Gol! Top ağlar. Büyük kafa süper gücü geldi. Tarihi bir an. Klon kaleci gol yedi. Sihirbaz topu kaybetti. Son on saniye. Göremediği topu kale klon toplar. Topu sektirerek oyun bu golü adeta rakip. Nereye gitti bu oyuncu? Gözler artık hakemde. Görünmeden gol atabilmek de ters yön. Şaşırtmalı bir gol. Müthiş, müthiş. Düdükle birlikte maç bitiyor. Adeta gol yağmuru izledik. Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Hakem düdüğünü çaldı. İlk gol çok hızlı geldi. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Yerden yuvarladı. Golü engelledi. Ceza sahasına doğru. Gol geldi. Gol geldi. Yerden gol peşinde. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. İşte bu kadar. Olmadı. Resmen arkasına bakmadan maçtan kaçtı. Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Ve işte ilk gol. Yine alt tarafa doğru vurdu. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Yerden bir şut. Vurdu ve gol. Büyük kafa. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Sürekli doksanı görüyor. Allah'ım bu nasıl? Ve gol! Kaleye baktı ve bu golle rakibi maç bol gollü başladı. Yeni atak ön top ağlarda ve gol. Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir. Farkı kapatmak imkansız değil. Akıl dolu bir vuruş. Alta doğru vurdu. O nasıl bir şut? Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Oyuncuların süper fileleri havalandırdı. Ayağının içiyle vurdu. İki oyuncunun da zamanlaması harika. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Tam doksana taktı. Güzel bir kafa vuruşu. Maçı işte bu kadar. Gol olup yağıyor. Yerden yuvarladı. Ve gol! Şansını kafayla denedi. Rakibi yerden atmaya zorluyor. Yukarıdan gol. Maalesef kendi kalesine gol attı. Vurdu ve gol!
Oyuncu zıplarken altından gol peşinde. Kaleci kalesine geçti. Fileleri havalandırdı. Süper güçler hala var. İyi bir vuruş. Çift gol. Havadan vurdu. İki sayılık bir gol. Müthiş karşıladı. Top direğe çarptı. Topu doksana astı. Yerden gol arıyor. Mükemmel bir gol. Kafa vuruşu geldi. Yerden gol peşinde. Top ağlarla buluştu. Harika kurtardı. Yine alt tarafa doğru vurdu. İşte bu kadar. Maçta son anlar. Gol, gol, gol. Oyuncu zıplarken vurdu ve gol. Maç sona erdi. Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.